Merhaba, bugünkü videomda yassı kordon yapımını başlıyorum. Kalın bir ip tercih ettim. 3 tane zincirle başlıyorum bunu yapmak için. Yassı. 3. Başını alıp bir sonraki ilmeğe takıp takıp ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Başını alıp ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Boşluğumuza batıyoruz. Başını alıp ikisini bir, ikisini bir. Yandaki ilmeğe ikisine bir takıyoruz. Şu yandaki ilmeğe başını alıp yanda şurada ilmeği başını takıldı. Şurası da ya iki yanı da aynı zincir şeklinde muntazam oluyor. Karşılıklı aldığımız için 1, 2 karşılıklı zincir oluşuyor. Böyle yassı şeritimiz.
Bu ikinci bombeli şerit. Bunda da 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. İlmek batırıp ilmek çekiyoruz tunus dişi gibi ve bitiriyoruz sağdan sağa doğru çektik. Sonra tam şu tunus dişi gibi öndekini almıyoruz. Tam onun ortasına batıyoruz. Bir ilmek alıyoruz. 3 tane ilmekle. Sonra tekrar bitiriyoruz tek tek. 1, 2, 3. Sonra öndekini almıyoruz. Arasına batıyoruz. Bir kenar. Bitiriyoruz sağa gelerek ilmeklerimizi araya batıyoruz. Yassı kordonumuzda bu tersten çok değişik. Düzden de sanki ilmekler yan yana 3 tane ilmek örülmüş gibi. Böyle yassı çok değişik bir şey oldu. Çok güzel. Ben bunu çok sevdim. Sonra bunu da şimdi buna başlayalım. Onda da 2 tane, 3 tane zincir çekelim. 2, 3. 3 tane ilmek alalım. 4 de olabilir ama isterseniz 4 yapalım.
4 tane zincir çektik. 4 tane ilmek aldık. Aynı tunus işi gibi. Tunus işi 2 2 2. Öndekilerden alacağız şu an şimdi. 1 3 oldu. 4. Dörtlü başladık. Şimdi bunu sağa doğru bitireceğiz. 1 2 2 2. Sonra öndekinden 1, öndekileri topluyoruz. Topluyoruz ve tek tek örerek bitiriyoruz. Zincir çeker gibi. Alıyoruz ipi, ikisine bir. Alıyoruz ikisini bir, alıyoruz ikisine bir. Bu kadar basit. Biraz örelim. Öndekilerden alıyoruz. Ön ilmeklerden. Önü. Bunu da biraz daha gevşek örürsek daha güzel olacak. Çünkü çift örgü arada da bir zincir örülmüş gibi oluyor. Bu da böyle. Bu da benim çok hoşuma gitti. Ters de böyle bileklik de olabilir. Bak. Çantasapı olabilir. Şerit olarak bir yere örülebilir. Hepsini şöyle bir çekeyim. Tek tek bitirelim. Size göstereyim. Bu örgümüz de bu kadar. Böyle. Üçlü olduğu için daha farklı oldu. Bir de üçlü yapalım. Dörtlü olunca daha değişik. 1 2 3.
Örgülerin her kalınlıkta bile model farklıymış gibi gözüküyor. 1, 2, 3. Sanki farklı örnek göstermişim gibi olacak. Ama aynı. 3 tane olunca model bile değişiyor. Öndekileri alıyorum. Bir tane önde, iki tane yanda olunca model bile 3 tane de görüyorsunuz. 3 tane de bile 3 tane de ayrı bir güzellik verdi buna. Şöyle takayım size göstereyim. Üçlü, dörtlü, üçlü ilmeğimiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.